Bunun rüyayla, uykuyla ne ilgisi var? Çünkü insanlar uykunun bilinç dışıyla bir ilişkisi olduğunu düşünmüşler yıllarca.
Acaba şöyle bir şey mi? Ha, sö- yani şöyle bir şeyden mi bahsediyoruz?
Bilinçaltıysa tekrarlayan bilgiler.
Ben e, mesela ona e, şey gibi e, paralel evren, daha önceki yaşamlar filan gibi e, biraz onun görüldüğünü düşünüyordum açıkçası.
Interstellar gibi. Interstellar izledin mi?
E, e, be- ne oldu be? Evet izledim tabii ki, beğenmediniz mi?
Ya çok tatlı. Ben çok beğendim.
Tatlı.
Ya şimdi bu tabii şeyi değerlendirmek lazım. İnsan spekülasyondan çok beslenen bir canlı.
Hı hı.
Bizim belirsizliğe tahammülümüz çok az. O yüzden istiyoruz ki belli olsun her şey.
Hı hı.
Ve öykü geliştirme, onu da gerçekleme potansiyelimiz de çok yüksek bizim. Her an bir şeye inanabiliriz, o inandığımızı gerçek zannedebiliriz.
Hı hı.
Mit geliştirme potansiyelimiz çok fazla.
Hı hı.
Bir şeyi kendini gerçekleyen kehanet deniyor buna. Kendini gerçekleyen kehanete itibarımız da çok yüksek. İşte sen fal baktırırsın, onun sonuçlarına hemen inanırsın, bir şey görürsün, onun sonuçlarına hemen inanırsın. Bugün sorgulayan zihnimizde inanmamız gereken şey belli. Doğaüstü şeyler yok. Doğaüstü şeyler varsa neden her yerde yok? Çünkü onu biliyor olmamız.
Neler yani hayaletler, cinler, periler, onlar bunlar.
Hayaletler, cinler, periler, özel elfler.
Elfler yok mu yani? Hocam bu kesin ya program. Biz kimi konuk aldık ya?
<laughs> El, elfler olabilir.
Yok mu ya?
Elflere ben de inanmak istiyorum. Özellikle orta, orta dünya boş kalmasın istiyorum. Ama e, mitleri şöyle değerlendirmek lazım. Bakın, tarihte bizim inandığımız şeyler var. İşte mesela annem benim için dünyanın en önemli insanı.
Hı hı.
Mesela düşünsene bunun yerine insanın başka bir şey. Yani çatıdan düşersen ölürsün. Mesela ne kadar itici bir bilgi ya.